Başladık hadi oğlum.
Evet arkadaşlar, böyle bir pat pat yaptım.
Wow.
Bunun aynısını bugün bir daha yapacağım. Ve gösteriyorum. İlk önce kağıdı eşit mesafelerde katlayalım. Evet.
Bunun böyle tamamen ayarlı olması önemli mi Tuğberk?
Çok önemli. Yoksa patlatamaz, düzgün patlamaz.
Tamam.
Katlamak çok önemli.
Tamam.
Şimdi kıvırdığımız kağıdı açıyoruz. Şöyle kıvırıyoruz. Uçak yapar gibi. Evet. Aynısını diğer tarafına gene yapıyoruz.
Evet. Peki. Yaptıktan sonra
Yaptıktan sonra arkadaşlar şu çizgiyi görüyor musunuz? Oldukça bunu uygun şekilde katlamalıyız. Şöyle ben bu işi becerdim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunun çok da olmasını istiyorsanız bir de şöyle şu anda katlamalısınız.
evet.
İkisi benziyor ama böyle olmadı.
Bakacağız bakalım sonunda nasıl olmuş.
Evet, ikisi böyle benziyor ama olmadı.
Tamam.
Tekrar açıyoruz. Şu şekilde katlayalım. Şöyle kare yapacak şekilde ama yan kare.
Bu yan kare mi oluyor?
Evet, ikisi birleştirelim. Şöyle tuttuğumuzda kare olacak.
Hadi bakalım bakalım. Ben daha çok üçgene benzettim ama.
Şöyle. Arkadaşlar ben düzgün olsun diye uğraşıyorum.
Evet.
Şimdi böyle bakın. Tutunca kareye benzemiyor mu?
Evet, oraya göstermezsek kare oluyor. Biraz fazla yaptık sanki, tam eşit katlayamamışız ama olsun, önemli değil.
Evet.
Sonra ne yapıyoruz?
Sonra şöyle arkadaşlar şurada çizgiler var ya, biraz açık arasında burayı katlamıyoruz. Şu hiç çizgi olmayan tarafa katlıyoruz ve patpatımızı sonlandırıyoruz.
Hani bir patlat da bir görelim bakalım be.
Arkadaşlar çok merak ediyorum acaba nasıl yaptım. Şöyle tutalım.
Ben de merak ediyorum. Aha.
Yapamadım.
Bir de olmadı.
Tam yapamadık mı yoksa?
Bence yaptık, ben güveniyorum.
Aha, patladı ama az çıktı.
Bunda da az çıktı. Bunu da yapacağım. Ya yapmamı isteyenler altta videoyu beğensin.
Hadi biraz daha, son bir kez daha deneyelim. 3, 2, 1.
Babacığım dur dur.
Ne oldu? Heh, geldi. Wow! Bir el salla bakalım. Tuğberk'cim.
Arkadaşlar ikisiyle de yapalım, öyle bir el sallayalım.
Öyle mi yapalım?
Ama ikisiyle zor olabilir arkadaşlar.
Bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım. Hazır mısın?
Eğer bunu yapacağıma inanıyorsanız aşağıdaki abone tuşuna basmayı sakın unutmayın.
Vay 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 vay. Wow, süpersin. Bir oldu, bir olmadı mı?
Hayır.
Tamam, ikisiyle de zormuş. O zaman bir el salla hadi bakalım bize.
Bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın.